Şimdi şu şeye takıldım ben. Blok 3'teki 3'ün anlamına.
Onu geç.
Geçemem.
Yok.
Geçemem. Ne kadar özel bir anlamı olabilir ki?
Çok özel. Benim için en özel. Yani. Tabi.
Bir tarih mi mesela? En azından onu söyle.
Yok. Yok. Tarih marih değil.
Söylemeyeceksin ha.
Söylemeyeceğim onu ya.
Seni bir şeyle tehdit edecektim bunu söyletmek için de.
Nasıl bir şey?
Dubai'de çekilmiş bir videoyla.
Nasıl yani ya? Bir dakika, bir dakika. Bir de
Seni sildirdiğini sandığın İbo'nun <laughs> Dubai'deki son gününüzde çekilmiş bir
e, sen bir saniye. Bu blöf. Bu blöf. Bu gerçek. İbo sana videoyu atam.